Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber hep birlikte bir Rayvant adlı bir map inceleme videosu. İlk bölümü Rayvant adlı bir parkur mapini inceleyeceğiz. Şöyle başlıyorsunuz. Böyle şöyle parkur, parkurcu Ege, parkur. Hop, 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 pro, pro, MLG Pro parkur. Hop, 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 hop. Evet, şuradan checkpoint varmış. Bunu düzelteyim. Checkpoint değil ki gördüm. Şuradan devam edelim. Hop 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 hop. Ama olmuyor ya, ama olmuyor ya. Arkadaşlar bu arada hangi videomda söylemiştim hatırlamıyorum. Ama artık yeni skinimiz böyle. Bakın. Böyle havalı. Yeni adımız da Oyun Manyağı. Çünkü hatırlarsanız Lego DC Super Hero Comics Team Up videosunda aşağıya linkini koymuştum. Arkadaşlar burada da linkini koyacağım. Cezalı videolarımız, vloglarımız falan artık hep o kanala koyacağım artık hep. O geçtik mi lan? Geçtik. Yo MLG Pro. Yo MLG Pro. Yo. Yazılar Minecraft blokları kötü kötü gözüktürdüğü için kötü olmuş yazılar ama şu Diamond Sword'u cool yapmış herif. Arkadaşlar bu arada mapleri nereden yüklediğimi de göstereceğim farklı bir videoda. Ve kazmaysanız eğer benim gibi bu parkurlarda lütfen söyleyin ki ben de yalnız hissetmeyeyim kendime. <laughs> Arkadaşlar şöyle anam. Ya ama yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Yapma ya. Yapma yapma. Yapma yapma. Hop. MLG Pro. Hop. MLG Pro. Hop. MLG Pro'ydum ama ben. Ben geçiyordum oraları. Ben geçiyordum oraları. Şöyle hop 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 MLG Pro.
Ama abi ya öyle kazma insan olur mu benim kadar? Benim kadar kazma bir insan olur mu? Bakayım kaç dakika? 3 dakika olmuş arkadaşlar. Ama dünyada benim kadar kazma bir insan da yok galiba ya. Ya arkadaşım. Arkadaşım bak. Şimdi çıkacağım map'ten. Creative'ı alacağım. Tekrar gireceğim. Burayı uçarak geçeceğim artık. Yeter ya. Bana bunu yaptırtma ya. Bana bunu yaptırtma. Ayıp ediyorsun. Arkadaşlar son deneme. Ya da son iki denemem. Olmazsa iki kere daha düşersem çıkacağım. Game mode'u alacağım ve geleceğim. Yani nasıl desem. Tamam birdi. Hadi bakalım. Yani yeter. Tamam. Tamam arkadaşlar yani oyun, ha bu arada 12.3 versiyonundayım şu an arkadaşlar. Ama oyun beni buna zorladı yani. Artık yeter. Oyun bunu buna zorladı. Şurada kalmıştı. Şöyle burayı game mode'da geçeceğim. Tamam. Hatta direkt uçarak geçeyim ben burayı. Bir de bayağı uzun yapmış adam. Arkadaşlar özür dilerim fakat videonun boşa gitmemesi için böyle bir şey yapmak zorundaydım. Şöyle hop ama abicim, güzel abicim, ben bütün parkurumu kreatifde geçeyim, ne yapayım? Manyak mısınız oğlum siz? Manyak mısınız ya, nesiniz siz manyaklar? Gel, gel abi şuraya, gel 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 gel. Yemin ederim millet beni kreatifde geçmeye zorluyor. Yani hani hop ah. Abi bak, manyak mısın abiciğim ya? Ya beni böyle yazılarla oyalamak için mi yaptın bunları? Bunları oyalamak için mi yapıyorsun kardeşim? Oo arkadaşlar daha bir sürü var. Yani güzel. Güzel bir map, indirmenizi de tavsiye ederim. Arkadaşlar programı da söyleyeyim ben. Programın adı Maps for Minecraft PE. Bir map resmi var üzerinde. Ben bu map'i oradan, bütün map tanıtım videolarındaki mapleri buradan indireceğim. Ve sanırım mahvolduk biz. Yani sonuçta ben böyle parkurlarda çok kötüyümdür. Fakat eğilerek gidiyorum şu an. Hadi inşallah. Hadi. Hadi. Hadi ölme. Ölme. Adamsın. Adamsın. Yaparsın. Abi. Abi. Oh, oh, geçtim lan. Geçtim. Geçtim. Fuck it.
Hop. Abi. Fuck you. Map, I just want to fuck you. Yani tövbe tövbe ya Rabbim. Tövbe tövbe ya Rabbim. Yani niye bana bunu yapıyorsun map? Sen bunu bana niye yapıyorsun map? Ha, bana bir tikin mi var bana karşı? Hayır, bana ne zorun var map? Map Rayvant 3. Rayvant 3 map'i. Senin bana bir zorun mu var kardeşim? Niye bunu bana yapıyorsun? Niye bana bunu yapıyorsun? Niye bunu bana yapıyorsun lan başka millete yapmıyorsun? Niye? Niye ha niye? Niye? Çünkü sen bir pisliksin. Şimdi düşeceğiz. O yüzden hop. Puru MLG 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 yo. Puru MLG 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 yo. Hop hop. Abi. Abi geçiyorum abiciğim. Abicim. Abicim. Geç. Get in the hole. Ya ben. Ey. İnşallah ende falan gitmeyiz. Yani burada. Gerçi bu versiyonda galiba end yok. Abi. Abi her an düşebilirim. Her an direkt çıkıyorum ya. Bana ne kardeşim direkt. Yani hiç uğraşamayacağım ben ya. Uğraşamayacağım. Harbiden full creative'de geçeceğim, gideceğim. Full game mode, full creative, full creative abi. Geç abi, geç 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 geç. Yani map bunu bana zorlattı en sonunda. Yani bakın bu olabilir mi şimdi? Yani harbi diyorum. Bakın. Bu map'i indirecekseniz ilk önce iki kere düşünün. Ben mal gibi bir kere düşündüğüm için bakın nelere şey oldum. Maruz kaldım geri zekalı gibi. Yani harbi diyorum en azından bir kere düşünün. Yani şuraya atlamayalım. Arkadaşlar bakın. Hop. Yani map güzel, evet. Harbi diyorum güzel bir map. Fakat ne diye soracak olursanız eğer, yani indirmeden önce kaç kere en az iki kere düşünmeniz lazım. Bakın çoktan yanmışım, ölmüştüm bile. Yani abi manyak mısın? Manyak mısın? Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu an creative'deyim. İstediğim zaman uçarak geçebilirim. Fakat ben elimin beynimin hakkını vermek istiyorum. Ve burayı bu şekilde geçeceğim.
Heh. Huh. Na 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 na. Bak. Abi. Ya ben ne mal bir insanım ya. Ya geri zekalı gibi şey kırıyorum. Tamam. Tamam, daha fazla dayanamayacağım. Daha fazla dayanamayacağım. Artık yeter. Artık yeter, yeter. Artık yeter. Aha. Şuraya bir değelim de. Yani değmeden gitmeyelim. Oralara karşı bir tikim mi var diye soruyorsunuzdur şu an gerçi. Evet arkadaşlar, yok. Fakat değmeyi yani. Yataklara değmeyi severim ben. Abicim. Bir an kreatifde olduğumu unuttum arkadaşlar. Uçamayacağım sanmıştım. Yani abi. Meğer üstümde şey varmış. Ben de niye uçamıyorum yukarı diye soruyorum ya. Manyak gibi. Hop hop hop. Arkadaşlar bu arada kreatif acıkmamanız için de yararlı olacaktır. Çünkü map'in başında size hiçbir şekilde şey vermiyor. Yemek vermiyor arkadaşlar. Bu arada o altın yere kreatifle gelmeniz gerekiyor. Çünkü adam map'in fotoğrafını çekmek için geri zekalı gibi. Ya yeter ama yeter. Yeter yani. Şu merdiven parkurunun map'in fotoğrafını çekmek için arkadaşlar yazılarını oradan başlatıyor sizi. Adam map'in fotoğrafını güzelce bir şekilde çekmek için oradan da birkaç tahta koymuştu. Öyle başlıyorsunuz. O yüzden ilk önce creative alıp şey yapmanız gerekiyor. O altın yere gitmeniz gerekiyor. Parkur bir sonuçta orası. Şöyle geçelim geçelim, hop hop. Ya bana böyle parkurlarla gideceksin. Böyle basit parkurlarla geleceksin ya. Ben öyle zor mor yapam. Abi. Bak. Bana şaka yapıyorsan ciddiyim. Şakayı hiç beğenmedim. Yani böyle bir ölünür mü ya? You finished my parkour. Congrats from Raven. Thanks for playing. Sorun değil kardeşim. Bir şey değil. Hakikat bitirdik mi lan? Hakikat bitirmişiz. Arkadaşlar bazı yerleri game mode'da geçtim. Evet. Özür dilerim. Neyse 12 dakika arkadaşlar bakın. Tam olarak. Buradan başlıyorsunuz. Böyle adam fotoğrafını çekmiş. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone, like atın, yorum atın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.